Şimdi oldu mu? Bak size hakkımı helal etmiyorum ha. Doğru söyleyin. Oldu mu? Söyleyin vallahi. Tamam. Ay hiç sevmiyorum böyle giyinmeyi kız. Ay. Ben şalvarımı giyip çıkmayı seviyorum. Ben böyle sevmiyorum. Hiç ben... Hadi kızlar çıkalım.
Dur çorabımı giy.
Şalvar daha rahat. Diyor bitleri ne yaptın? Kızlar bitler kendi kendine öldü saçımda. Misafirliğe oraya buraya gittim ya. Bitler benim kafamdan çıkıp daha güzel yerleri buldukları için daha güzel yerlere gitti o bitler aşkım. Bitler beni terk etti kurban verene. Bitler beni terk edip başkalarının yanına gitti. Şimdi elit bir hanımefendi oldum gerçekten. Çantamı getirir misiniz? Lütfen. Dur kızlar çantamı getirin dur. Nerede çantam?
Ben nereden bileyim? Nerede?
Çantam nerede?
Ben nereden bileyim? Yukarıda yok.
Nerede çantam?
Aşağıda da yok.
O çanta nerede?
Çantası da yok.
Kızlar çantam nerede? Aa buradaymış.
Evde ayakkabıyla geziyor.
Allah belanı versin. <laughs> Buradaymış burada. Tamam. Dur kızlar kendimi sizin için. Hadi çıkalım. Kızlar! Elit bir hanımefendi olarak kum saati güzel fiziğimle beraber şimdi Starbucks'a gidiyorum. Ne içiyorduk kız? Berry Hibiscus içmeye. Hadi kızlar. Berry Hibiscus içmeye gidiyoruz.
Hadi kızlar gidelim şimdi.
Anne bir şey soracağım. Sen bana küçük bir çanta almıştın. O nerede, sen çanta deyince aklıma geldi.
Uf, böyle süslenmek de pek hoşuma gitmedi ya. Kızlar dışarıda beni kaçırırlarsa ben o zaman sizle görüşürüm. Bu güzel fiziğimle, bu güzel halimle beni kaçırırlar kızlar.
Anne. Anne
Başımı belaya koyacaksınız. He.
telefonunu alır mısın ikisini de buradan?
Bunu şarja takacağım da şarj nerede?
Benimkini kullanma zaten, benimkini kullanamazsın.
Hadi çıkalım hadi.
Dur şuraya koyacağım şu sandığı.
Aa, tasımı unutuyordum. Aferin size kız. Ay, eve geri gelirdim vallahi sırf bu tas için kızlar.
Anne.
Evet, tasımızı alıyorsa.
Bana bir tane çanta almıştın. O nerede?
Ne yapacaksın?
Takacağım.
Bilmiyorum Abdi. Yukarıda mı?
Hep taşındık tabii, kayboldu bir yerde. Nerede?
Yatak odasının kapısının arkasında değil mi? Abdi'nin çantası.
Baba bu yüzden öyle taşınırsak anne senin yüzünden. İşte güzel bir seçmezsen bu olur.
Kız sus kız, tas olmadan ben nereye gidiyorum? Alma.
Konuşma ya sen de.
Tas olmadan nereye gidiyorum? Kafayı mı yediniz? Benim bir parçam, kıskanmayın. Sizden daha çok onu seviyorum diye kıskanıyorsunuz.